Arkadaşlar maça geçmeden önce beş yüz on beş etkinliği. Hani oyunda birisi size mesaj yazdı zannedersiniz ama aslında o sizden yardım istiyordur ya. He işte o etkinliğe katılmak isterseniz linki açıklama kısmına bırakıyorum. Güzel bir etkinliğe benziyor. Tıklayarak bakabilirsiniz. Şimdi geçelim maça. Arkadaşlar selam. Bugün Incendio ve Redanıa ekiplerinin rövanş maçını izleyeceğiz. Aslında tam Incendio'da sayılmaz. Yani casual Incendio diyebiliriz. Piklere baktığımızda yine Johnson ve Irithel görüyoruz.
Düşmanlar beş saniye sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç.
Vazgeçmemişler ve önceki bir önceki maçta garip bir şekilde işte yapmıştı aslında.
Minyonlar doldu.
Bayağı iş yaptı hatta.
Harika oyun.
Yine almışlar, demek ki güveniyorlar. Evet, iki tarafta Akdeniz'in olduğu taraftan başlıyor bu haftalarına. İki tarafta Akdeniz istiyor kısaca. Franco her zaman gibi gelmiş bir buff'ı çekmeyi denemiş. Olmadı, hasar vurmuş. Hop, aradan onu da çekmiş. Bak manyaklığa bakar mısın Lunox'taki? Çok iyi bir hareket aslında. A- aşırı iyi. Lancelot bir level. Burada bir de Akdeniz'i bir alabilseler Lancelot'un oyunu bayağı zora girecek. Lancelot da kalmış ama burası mavi takım için bir tık kötü. Burada da ta ah lan onu da alsa Franco. Kırmızı tarafın erken oyunu zaten zayıf. Bir de böyle hareketlerle güçlenmelerini daha da geciktirmek bayağı önemli. Çünkü zaten bakın bir Irithel, Cecilion, hatta Johnson, bunlar geç oyunda güçlenecek çarlar biraz da. Esmer'i sayamıyorum çünkü Esmer'in karşısında Lunox var abi. Yine dediğimiz olay, gücü ondan altıya düşüyor. <clears throat>
Toplan!
Burada Hayabusa da yukarı geldi. Burada bir dive istiyorlar ama bu dive hatalı bir dive. Neden? Çünkü bu dive'ı tanklayan Clint oluyor. Clint'in tanklamaması lazım. Burada hasar vuracak adamın Clint olması lazım. Normalde bu dive'ın raconu nedir? Hayabusa gelir dibine kadar. Bütün hasarını vurur. iki üç tane kule tanklar. Daha sonra ulti atarak kule range'inden çıkar. Keserler. Ama burada bak bakın. Clint çıkmak zorunda kaldı. Düşünce güzel ama uygulayış baya kötü. Devamında da Lunox geliyor buraya. Ama bak Hayabusa'nın yaptığı burada hata abi. Döndü kuleyi, verdi bir kili. E birebir bir takas oldu. Irithel erken oyunu kill aldı. Üstüne bir de kaplumbağa verdiniz. Burası bayağı kötü olmuş mavi taraf adına. Kırmızı taraf için de bir o kadar iyi olmuş. Bak Lancelot da aynı zamanda toparladı.
Yine mavisini oynamışlar ama bu sefer almış. Çarp attı büyük ihtimal, tam göremedim orayı ama. Ve Cecilion'u yakalamışlar yolda. Cecilion'un düşmemesi lazım. Düştü erken, oyuna düşmesi kötü oldu. Fight devam ediyorlar. yüz on ileride biraz. Yoktu. Kas kaçamaz oradan. Franco güzel çekti ama gelen hedef Johnson. Yine düşürürler ya, oradan kaçamaz, imkanı yok. İmkanı mümkünatı yok. Düştü. Lancelot girdi içeri. Q Q. Hop bir ulti. Aman aman. Irithel yine geldi. Bu Irithel abi sürekli mide geliyor bak. Helal olsun. Vallahi Irithel'le mide gelip destekliyor sürekli. Ama bu bir şey çıkaramadığı zaman, bir kill veya asist alamadığı zaman kötü oluyor. Çünkü bakın Clint gol kasacaktı. Yani araba olmasaydı o kuleden bayağı bir gol kasacaktı Clint. Clint de zaten bela olabiliyor. Öyle bir range'i var ki o pasifle beraber. Franco yukarı oynuyor. Irithel gördü onu. Franco yürüyor. Bir yük deneyecek. Tuttu. Güzel tuttu. Clint'e de burada kill'i aldıracak. Aa, Johnson geldi arkadan çarptı ama tek başına. Muhtemelen o da düşecek. Lancelot geliyor arkadan. Cecilion geliyor arkadan. Güzel. iki kill aldılar burada. Lancelot Q attı, çekti. Ulti attı. Boşa attı ama. W güzel düşürdü. Franco çekti Cecilion'u. Rox geldi. Neler oluyor? Oradan Lancelot da düşecek. Burası burayı. Kırmızı taraf güzel. Buradan bayağı avantajlı çıkmışlar. Orada en başta Franco'nun attığı basit bir hook gibi görünebilir ama normalde o hook'u Irithel'in yürüyeceği yere doğru atarsınız. Franco tam böyle olduğu yere hatta biraz daha gerisine atarak dodge'layacağını tahmin etmiş. Abi Irithel'i yine oynadılar. Bak Irithel'e bu maç oyun oynatmamışlar. Bir önceki maçtan akıllanmışlar yani. Umarım Lord'da da aynı hatayı yapmazlar. Esmer oynuyorlar burada. Lord öncesi bir kişi düşürmek önemli. Safını aldılar. Aynı zamanda yüz onda taş attı. Franco ultilemeye çalışıyor bu arada. Ultiledi. Clint de geldi, tamam. Artık oradan ölüm kaçınılmaz. Ama bu sırada arkada da Lunox düşmüş bak. Ve Lancelot deniyor. Orada W attı. Arkaya dönü söyleyecek, dümdüz yürüyor oradan. Çıktı herhalde. Yok, yakalamışlar galiba. Arkadan bakıyorum da. Evet, Hayabusa da düşmüş. Ya kaplumbağayı alabilirlerdi aslında sanki. Aa, Irithel de bak kuleyi alıyor. Abi bu kuleyi niye böyle salmışlar ama? Irithel kuleyi aldı çok free. Clint buraya Turtle Fight için geldi. Ya yaptığı doğru aslında da işte takımından birisi olunca yaptığınız boşa gidiyor böyle şeylerde. Burada bir fight olacak bu arada. yüz on ulti açtı. Johnson'ı Johnson'ı fight başlamadan düşürdüler hemen, güzel.
Yuzong arkayı zonluyor. Pasif, pasif kaldı şeyde. Düşmedi ama. Yuzong arkayı çok güzel zonlamış abi bu fight'ta. Ama bak yine devam etmişler. Irithel Franco'ya vuruyor. Franco'ya vuruyor. Lunox önde ama sarısı var onun. Tamam, sarıyı attı. Irithel'de kaldı kill sarısı olsa da. <laughs> Franco da güzel çıkarmış onu. Clint de çok arada kaldı ama bakın. Kaplumbağa alıyor bu arada Hayabusa. Geldi. Çarp savaşları. Lancelot da kaldı bu arada. Kırmızı tarafta. Abi bakın. Bak yine dediğim olay. Yine T rakibin kulesine kadar zorlamışlar fight'ı. Zorla kaybetmişler. Sonra killleri vermişler. Kaplumbağayı vermişler. Yani gerek yok, sadece kaplumbağa alsanız çok çok daha karlı. Zaten fight'ı kazanmıştınız başta. Derken Hayabusa Cecilion'a düşürdü. Çok güzel abi çıkarmış ve evet, Johnson'ı da almışlar da bir kırmızı taraf satıyor, bir mavi taraf satıyor. Burada Lancelot'a bir pusu. Smite attırmış Lancelot'a, güzel abi. Tamam, o redine var ya şu an zulüm olurlar Lancelot'un. Ya bu arada Hayabusa da mavisini almaya çalışıyor. Esmer bir şey yapamaz ya. Hayabusa oradan alıp çıkar. Araba geliyor ama araba gölgesi yok Hayabusa'nın. Yok, geçti öyle. Gereksiz heyecan.
Geri çekil.
Lord çıkmasına bir elli saniye kadar var. Yani iki takım da rahat rahat satabilirsiniz. Bu arada mavi taraf bir kule önde ama bu kulelerin bir tanesi mid kulesi olduğu için bir kuleden de fazlası. Irithel tek başına bak yukarıda. Ha derken botta kim düştü? Cecilion'u düşürmüşler abi, çok güzel. Topla Irithel de düşecek, onun kaçınılmaz şu an gördüğüm kadarıyla. Aynı zamanda Lancelot düştü. Çok kritik. Lord da çıkmak üzere ama Lord'a gireceklerini hiç sanmıyorum ben. Bütün kritik isimleri düşürmüşler aslında. Baksanıza Cecilion, Irithel, Lancelot. Bir de toptan kule alacaklar. Lord çıktı bu arada. Araba yine map'te gezmeye başladı. Çok sıkıntı abi şu muhabbet. Gerçekten şunun karşısında oynamak istemezsiniz yani. Aa, Lunox güzel yakalamış da flash attı. Cecilion güzel baitlemiş burada, düşürdüler. Hayabusa gölgenin önünde ama öldü. Evet, orada Clint de öldü. Bu sefer de abi mavi tarafın bütün kritik isimleri düştü. Lunox, Clint ve Hayabusa. Bu sefer de mavi taraf sattı ama bunu Lord varken yaptılar. Kırmızı taraf öldüğünde Lord yoktu.
Burada neyse ki Yuzong Lord'dan püskürtmüş sanırım. Evet evet. Tam burada ölse de çok önemli değil. Lord almalarını engellemiş en azından. Bu burada intihar komandosu olarak, kamikaze askeri olarak bayağı iş yapmış. Yine Lord'a girdiler ama yetişecekler bu arada. Bu Lord şu an hatalı biraz. Değil aslında ya. Dört kişiler. Girin lan. Alırsınız, alın. Kaptırma onu. Güzel çarp geldi. Clint ne vuruyor öyle? Düşürdüler Esmer'i. Arkada şey tutmuş bak. Irithel tutmuş ama gören yok abi. Burada birebir bir takas oldu. Yuzong'u saymıyorum. Fight öncesindeydi o. Burası güzel. Kırmızı taraf adına yine çok avantajlı bu, olmuş burası. Ama buraya aslında kazanan kırmızı taraf değil. Yani mavi taraf. Satan taraf mavi taraf. Lord öncesi öyle düşmeleri falan. Şimdi Lord çıktı mı? Bakıyoruz çıkmış. Mid'den gidiyor. Bakalım nasıl bir kuşatma yapacaklar. Araba geldi. Arabayla kuşatma yapmak bu arada bayağı güzel. Aa. Frank güzel çekti. Direkt kuşatmayı bozdu hocam. Can şey düşmez orada. Ya benim bu Yuzong hep Johnson diyesim geliyor. Yani kuşatma adına bir şey göremedik. Hatta evet, yine Lord alan taraf geri düşen taraf oluyor burada. Geri düşen taraf demeyeyim de en azından kill veren taraf oluyor. Yine güzel bir kuşatma göremedik. Şimdi geç oyuna geldik sayılır ufaktan ve geç oyunu sizce hangi tarafın daha güçlü? Bence kırmızı tarafın bayağı güçlü derken yine bir fight oluyor. Güzel yakaladı şeyi. Cecilion'u düştü. Franco da düştü ama çok önemli değil çünkü Cecilion'u düşürdü abi. Tamam, burası birebir bir takas olsa da avantajlı olan mavi taraf. Çünkü yani bir tarafta Cecilion, bir tarafta Franco. Ve ayrıyetten Cecilion'un flash'ını da aldılar. Flash'ı bayağı değerli Cecilion'un. Ama işte şu dakikalarda alınan kill'in yani kule Lord'a dönüşmedikten sonra hiçbir önemi kalmıyor bana göre. Johnson yine geziyor. Aa, Nox. Tamam bak güzel, o kadar çok da zorlamaması güzel derken yine de yine de sarıya dönemedi ve öldü abi burada. Sıkıntı yok, böyle şeyler denemesi şu anlık kabul edilebilir. Çünkü Lord yok henüz. Lord'a yetişecek.
Ha, ölmese daha iyi olur tabii ki. Kill'in önemi yok derken gidin önünde demiyor. O güzel tuttu. Çok güzel tuttu abi Lord öncesi. Bakın bu değerli işte abi. Bu değerli. Bir de orada Cecilion düşerse flash yok, flash yok, flash yok. Yok, Cecilion kaçar oradan. Aa, güzel oynadı Lancelot. Clint'i düşürdü. Arkada Esmer yüz on kovalıyor. Esmer, aa güzel kurtardı Franco. Arkadan geldi. Arkadan doluyor Hayabusa. Bir şey çıkarmaz ya. Tamam. Hasarını vuruyor. Pasifini aldı. Lunox şöyle bir atıldı. Flash attı. Kesmesi lazım.
Düşman kana doymuyor.
Kesemedi ve öldü. Bu kötü bu arada. Flash'ını attı. Lord, Lord öncesi öldü. Hayabusa öldü mü? Irithel tek yedi. Hayabusa öldü ama burada var ya öyle kritik bir çizgiden öldü ki Hayabusa. Yani o Irithel'i eğer kesemez, kesemeden ölse maçı yüzde doksan kaybetmişlerdi diye düşünmekteyim. Çünkü Lord'u alacaklardı. Lord'u alacaklardı falan filan. Johnson'a karşı savunma yapmak kolay değil bir de. Az önce biraz hatalı öldü Johnson ama. Tamam, yine Lord'a girmişler ama her halükarda. Hayabusa şu an ölü. Çarp yok yani. Lancelot bunu Lord'u rahat bir şekilde alır. Tek yapması gereken kırmızı tarafın Lord'a vurmak. Güzel.
Düşman lordu katledildi.
Ne oluyor abi, Fatih sadece bir şey diyemiyorum.
İkide iki.
Lord kimde kaldı abi bu arada, ben görmedim.
Geri çekil.
Kırmızı tarafta kalmış abi, güzel. Peki Lord'a yetişirler mi? Lord'a yetişebilirler bu arada. Bakalım. O fight'ta ne oldu? Kim neye vurdu? Kim ne yaptı? Hiç fa-
Takım arkadaşın katledildi.
Yani yine bir satış. Neyse, Hayabusa tamamlamış en azından. Güzel. Orada Cecilion'un da canı az. Orada kaçamaz ki oradan. Hayabusa gölge atacak şimdi. Onunla düşürdü. Güzel ve Lord'u da alıyorlar şu anda. Güzel toparlamış buraya mavi taraf. Bak o Hayabusa geri dönecek değil mi o Johnson? Bak aynen arıyor şu an. Ah ulan, yanımdan geçti hemen. Evet, işimiz bir sonraki Lord'a kaldı. Çok büyük bir satış gelmediği sürece.
Artık tamamen geç oyundayız bu arada. Kırmızı tarafı geç oyunu daha üstün görüyorum ben. Cecilion, Irithel ve Johnson'dan ötürü. Gerçi çok böyle evet kırmızı taraf daha üstün gibi gözüküyor ama öyle dağlar kadar fark yok yine arada. Bu arada Franco'dan güzel bir deneme ama yakalandı. Yakalandı, Franco düştü. Kendisini ultiledi adeta. Clint, Clint orada çok kötü flash attı. Kaçacak. Kaçamaz pardon, ölür. Arkada da Irithel düşmüş ve Cecilion düştü abi. Eyvah eyvah.
Katledildi.
Kırmızı tarafın çok kritik isimleri düştü bu arada ve o Lunox'u asla salmazlar. Esmer peşinde onun. Flash attı Lunox ama Esmer bırakmaz onu. Kesebileceğini zannetmiyorum. Aldı. Tam ultisi geldiğinde aldı bu arada. Bir Lunox'un bir iki yüz yanı daha olsa büyük ihtimal keserdi Esmer'i. Ama işte dediğimiz gibi alınan kill'lerin yine bir önemi yok. Ne bir kule alınacak ne bir lord alınacak. Şu dakikada iki yüz gold fazla almışsın, eksik almışsın diye bir önemi yok. Zaten herkes full item sayılır. Tamam, bir Lord fight'ı göreceğiz, o şart artık. Ya aslında ben kırmızı tarafı daha üstün görüyorum ama Yu Zhong, yani Yu Zhong'dan kaçabilecek bir pickler dedik Cecilion ve Irithel. Yani Yu Zhong onları zonlayabilir bayağı bir fight'ta.
Toplan.
Yani güzel ultilemiş, bir hasar vuruyorlar.
Düşman katledildi.
Esmer'i düşürdüler fight'ta. Güzel. Franco flash attı ama yok, düştü.
Katledildi. İkide iki attı.
Ve Clint de düştü bu arada. İki tane adam düştü. Yine Lord öncesi.
Takım arkadaşın katledildi.
Bir kişi daha düştü hocam. Bir kişi daha düştü ve Lord'u böyle kendi elleriyle, elleriyle verdiler. Güzel bir denemeydi aslında yaptıkları ama bayağı riskli bir denemeydi. Riski alan viskiyi içemedi burada. Evet, yine Lord'u alıyor burada kırmızı taraf. Hayabusa bakın geliyor böyle ufaktan. Çıtırdan geldi.
Düşman lordu katletti.
Gölgeye attı, yok. Çalamayacak ve ölecek, oradan da kaçamaz bir daha. Kaçıyor mu lan? Vallahi kaçtı, helal olsun. Derken <laughs> arkadan yedi uku.
Toplan.
Kaçtı bir de adam kestirdi. Bak bak. Evet, Lord da yine bir kişi eksik. Aa, ey Allah'ım, bir tane düzgün kuşatma istiyorum artık.
Güzel. Midi ittirmemeleri güzel. Cecilion
Düşman katledildi.
o da düşecek değil mi? Kardeşim bu Lord niye, bu Lord yemin ederim lanetli ya. Ya Mystic Ligi'nde, Mystic beşte özellikle bu Lord lanetli.
İkide iki.
Eğer beş giriyorsanız kazanmak için yapmanız gerekenler, isterseniz elli kill alın. Tek yapmanız gereken Lord'u salmak karşı takıma. Burada mid, mid'i açacaklar. Güzel, mid üstünlüğünü aldılar artık. Esmer o kuleyi minyona sokmamak istiyor.
Düşman katledildi.
Yani zaten bitmezdi maç ama
Takım arkadaşın katledildi.
bir kişi düşürdüler. Hop, Franco düşecek orada. Düşmeyecek pardon. Çünkü gelen yok. Yuzong yine arkaya zonlamış. Bu arada savaşçılarla yapmanız gereken bu abi. Ya tabi oynadığınız savaşçıya göre değişiyor ama genel olarak arkayı zonlamanız gerekiyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Derken Yuzong da yakalanmış. Ama zaten savaşçıların kaderi bu yani. Arkayı zonlay-, zonlayabildiği kadar zonlayacak. Sonra çıkabilirse çıkacak. Çıkamazsa yat aşağı. Tabi çıkması da kolay değil genelde. Şimdi oyuna bakacak olursak Lord'a bir elli saniye. Oyuna en geç katılacak isim, isim Yuzong. yirmi beş saniye. Tamam, bir sıkıntı yok şu anlık. Mid kule açıldı bu arada. Mid'i sürekli ittirecek mavi tarafın minyonları. Bir Johnson motoru açıp geziyor arada. Hep sürekli böyle oynuyor. Çok bu arada rahatsız, böyle tedirgin ediyor yani, hiçbir şey yapamazsın ki Johnson haritada böyle geziyorken. Nasıl fight başlatacaksın? Yani yaptığı önemli aslında. Evet hocam, Lord çıktı. Çok kritik dakikalardayız. Bir de çarpma denemesi gelmiş ama yine bir çarpmış. Güzel zonluyor arkayı Johnson. Çok güzel. Abi Lunox fight başlamadan düştü. Irithel de aynı şekilde. Clint güzel, güzel flash Clint'ten ama Hayabusa'nın bozukluğu.
Katledildi.
Pardon, Lancelot'un bozukluğu. İsimler karışıyor. Hayabusa orada base atacak.
Takım arkadaşın katledildi.
Franco çekti ama Franco biraz ölümünü mü çekti? Yok. Flash attı, kurtuldu orada. E yine bir Free Lord mu geliyor acaba hocam?
Karşılık verebilecekler mi sanmıyorum pek. Franco geliyor buraya ama Fran- Franco'nun flash'ı yok. Çarptılar. Hayabusa geliyor, Hayabusa geliyor, Hayabusa geldi. Gölgesi de yok. Daha da oraya giremez. O Lord'u aldılar artık.
Düşman lordu katletti.
Aldılar. Tamam. Kırmızı taraf Lord'u aldıysa bu maçı mavi taraf kazanıyor demektir bu. Tecrübelerime dayanarak.
Toplan!
Bu arada ben gerçekten mavi taraf kazanıyor diye hatırlıyorum. Eğer öyleyse bu Lord gerçekten lanetli bak kardeşim. Gerçekten lanetli. Johnson açtı motoru yine geziyor öyle. Lord'la beraber girecek onu. Herkes biliyordur zaten Lord'la beraber gireceğini. Güzel son saniye açtı bu arada ultiyi, yoksa var ya direkt düş düşerdi. Bakın güzel zonada arkayı Lord'la beraber gelemedik mavi kırmızı taraf o yüzden.
Takım arkadaşın katledildi.
Düştü ama çok da önemli değil. Dediğim gibi Lord'u savundurttu takımına. Araba yine çarptı. Biraz Irithel düştü arkada.
Bir düşmanı katletti.
Irithel bu maç fazla yakalanmış sanki. Ama gerçi bir söyledik dedik yani Irithel oynamak bu maç kolay değil. Lunox combo attı içeri.
Seri katile katledildi.
Öldü. Oyun biter mi? Yok. Savunuyorlar.
Kadar.
Canları çok az. Clint vur.
Seri katil.
Giderek kaldı onu. Onu da alacak.
Katledildi. Düşman seri katile iki.
Vur. Lan kim kesecek? E tamam. Ulan var ya Johnson ve Hayabusa bir versus birinden kim kill'i alsa oyunu bitirecekti. Hayabusa oyunu bitirmeye gider şimdi. Abi aa Lord alan taraf yine harbiden kaybetti bak. Değil mi? Minyonlar bitirmez. Yok. Bitirmiyordu, hatırladım ben şimdi biraz. Abi gerçekten Lord'u salın. Lord'u almayın. Lord'u sakın. Sakın almayın. Bırakın alsın rakip. Zaten kazanıyorsunuz. Baksanıza. Yine garip bir fight döndü. Kırmızı taraf garip bir şekilde kazandı ve maçı da kazandı aynı şey zamanda. Maç böyleydi arkadaşlar. K D'ler falan da böyle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.